Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için Star Tv'nin dizisi Siyahlı Çapkın'ın yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz artık yeni bölümde neler olacağını herkes merak ediyor Ferit Ayşe'nin cinayetiyle ilgili gerçekleri ortaya çıkarmak için savcıyla işbirliği yapar ve onun yönlendirmesiyle Sadık'ın peşine düşer. Büyük Hanım'ın gerçek yüzünü açığa çıkarmak isteyen Ferit, Sadık'ın suçunu itiraf etmesini sağlamaya çalışırken kendisini tehlikeli bir oyunun içinde bulur. Seyran ve Sunay yaşananlardan dolayı büyük bir endişe içindeyken Büyük Hanım'ın kontrolü tekrar ele almak için attığı adımlar işleri daha da karmaşık hale getirir. Orhan ve Kazım Ferit'in gerçek planını çözmeye çalışırken Cengiz'den gelen bilgiler herkesi şok eder. Seyran Ferit'in tekrar kendini tehlikeye atmasına öfkelenirken iş hayatında da büyük bir krize karşı karşıya kalır. Ferit'in adının karıştığı olaylar markalarını olumsuz etkiler ve yatırımcılar projeden çekilmek istediklerini açıklarlar. Ancak Seyran şirketi ayakta tutmak ve işleri düzene sokmak için mücadele etmeye kararlıdır. Seyran şirketin işlerini tek başına sırtlarken bakalım Ferit bu duruma bozulacak mı? Tabii ki bunlar ve daha fazlası Cuma akşamı Star TV ekranlarında olacak. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Eğer sizler de Yalçap'ın heyecanla bekliyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayısa unutmayın.